Şöyle hani dedin ya Mourinho memnundur diye. Memnundur. Neden memnundur? Çünkü Göztepe maçında kalesinde gol görmemesini, yani takımın aynı zamanda rakip takımın iyi savunma yapmasını ön plana çıkarmıştı. Fenerbahçe'nin neden hücumda üretkenliğinin bu kadar az olduğu sorgulanmadı Mourinho'nun demeçleri üzerine. Muhtemeldir ki rakibimize fazla pozisyon vermedik diyecek. Evet doğru. Yani Feyenoord maçında da öyleydi. Hatırlarsan eğer De Kuip'teki maçı biz beraberce değerlendirdiğimizde 2-1 kazanmasına rağmen Feyenoord yine de Fenerbahçe belki de deplasmanda kalesine çok fazla pozisyon vermeden 2-1 ile evine döndü ki o gol uzatmalarda yenilen bir goldü aynı zamanda beraberliğin ardından. Bu maçta da ön planı çıkartacağı Benfica'nın çok fazla pozisyon bulmaması. Evet haklı. Yani şöyle bir notlarıma bakıyorum. Fenerbahçe'nin özellikle ikinci yarıda ve ilk yarının sonlarına doğru biraz daha rakip kaleye, o da uzaktan şutlarla beraber ama set halinde nasıl bir hücum üretti?
Yok.
O yok.